Merhabalar sayın takipçilerim. Bugün de bağ bahçe işleri güçler. Yine çalışma devam. Fındık bahçesinden sizlere çekim yapacağım. Fındıkları göstereceğim sizlere. Fındığın oluşumu artık olmaya başlamışlar yavaş yavaş. Fındıklarda fındık oluşmaya başlamış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fındıkları görüyorsunuz üzerinde. İnanılmaz fındık var. Yeni yeni fındıklar oluşmuş. Evet arkadaşlar, fındık bahçesinden sizlere görüntüler, her taraf yemyeşil. Evet arkadaşlar, lahanamın son hali. Var mı böyle güzellik? Yağmur yağdı. Çok harika olmuş. Şu güzelliklere bakın. Üzerinde yağmur taneleri şahane gözüküyorlar. Bıraktığımdan daha güzel, her şey mükemmel. Çok güzel karşıladılar beni bu sebzeler. Evet, burada da bir kocaman lahana tarlam var. Bütün köye yetecek kadar lahana ektim. Şöyle bayağı bir lahana var. Bol bol sarma saralım. Yiyelim artık, sarmasını yiyelim. Yemeğini. Şöyle sizlere bahçemin son hali. Kıvırcıklarım da hepsini bitirdim. Şöyle bu kıvırcıkları da tohuma bıraktım. Şöyle birkaç tane 5 kök tohum bıraktım arkadaşlar. Şöyle saksıya ekmiş olduğum domateslerim de artık bunlar da ölümü savuşturmuş. Gayet güzel. Bugün de bayağı bir çalıştık. Şu böyle biberlerimin diplerini temizledim. Biraz toprak çektim diplerine. Arkadaşlar şu görüntüye bakın. Şu görüntüye bakın. Muhteşem bir görüntü. İşte emek bu arkadaşlar. Uğraştık, böyle oyalandık ama harika bir bezelye vermiş. Bunlar araka bezelye. Taneleri, içinin tanelerini çıkarıp yiyeceğiz. Daha önce sizlere öbür yaprak bezelyeyi de göstermiştim. Şu güzelliklere bakın. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Yok böyle bir güzellik.
Evet. Evet arkadaşlar, bunlar da yaprak bezelye. Bunların içi değil, böyle kabuğuyla yeniyor. Bunlar çok lezzetli oluyor. Tavası oluyor. Yemeği, her türlü yemeği oluyor arkadaşlar. Tavasını yaptığım zaman da sizlerle paylaşırım. Biraz sonra da arakaları toplayacağım. Eşim çizmeleri ayağına giydi. Çalışıyor tarlada. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videolarımı görmek isterseniz abone ol tuşuna basmayı, yorum yazıp desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.